Ya öğretmenim, Erman patates baskısı yaptığınız patatesleri yiyor.
Ermancığım onlar çiğ oğlum. Hem de boyalı. Yenir mi hiç?
Ya kızım sen niye şikayet ediyorsun beni öğretmeni? Yani bırak hamur işi yemekten bıktım ya. En azından mideme bir sebze girsin ya. Niye gidip şikayet ediyorsun ki bir öğretmeni? Yapma. Yapıyorum yapıyorum öğretmenim.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne?
Öğretmenim, Erman benim pamuk içinde yetiştirip beslediğim fasulyelerimi yiyor.
Ya sen nasıl bir kızsın ya? Mındır ediyorsun güzelim fasulyeyi. Yani şunların yanına biraz pirinç. Ya ne bileyim biraz da buğday atsan da onun kenarına da turşu koysak, yetiştirsek, ileride yesek ne kadar güzel olur biliyor musun abiye? Devam et, getir böyle şeyler.
Alay geçiyor ya benden.